Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni güncelleme inceleyeceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok hızlı konuştum çünkü çok heyecanlıyım. Ben, çünkü benim favori filmim güncellemesi geldi. Sonunda yani. O çıkış şaka mı? Yani çok düşünüyorlar var ya. Mer- arabayla çıkmak için merdiven bile yapmışlar. Tabii ilk önce mağazaya bakacağım. Bunlar şaka mı? Bak bu gelmiş. Ve bu gelmiş. Tamam. Bu da gelmiş. Tamam da. Ücretsiz mi? Ücretsiz ne? Ücretsiz ne? Nerede ücretsiz? Bu ne? Arkadaşlar mutfak eşyaları şaka mı? Arkadaşlar ben hemen evin genişliğine buradan bir bakacağım. Ay bir saniye yanlış tıkladım. Buradan bakılıyor. Asansör mü var? Ben mi yanlış görüyorum? Bence ben şu an hayal görüyorum, değil mi? Kaç katlı bu? beş mi? O da yirmi altı herhalde. Bir herhalde. Mobilyasımız yedi yüz elli. Tamam, ben bu evi kesinlikle alacağım. Bir kıyafetlere bakalım. Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Dans. Aa, bu altındaymış. Ben bunu el, kırk beş elmas falan sanmıştım. Bir saniye. Bu kıyafet gerçekten altın. Elmasla mı yani? Arkadaşlar yüze bayıldım ben. Yüze, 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 yüze. Bu ikisi ayrı satılıyormuş da dans istiyorum ben ayrı bir şekilde. Bu bir şaka değil mi? Bence bu şaka. Bence de şaka. Daha ne olabilir? Ben şu an gerçek görüyorum. Gerçek görüyorsam bunlar gerçek. Arkadaşlar ben çok şaşkınım. İlk defa bu kadar şaşırıyor olabilirim gerçekten. Bakın. Yani yemin etmem ama çok beğendim. Bir saniye, ben çıkışı denemedim. Çıkışı deneyeceğim. Hangi arabayı deneyeyim bundan. Notayı alalım. Notayı alamıyoruz. Alamıyoruz. Değil mi?
Gerçekten çok iyi düşünmüşler bunu. Ya arabadan inmek zorunda kalacaktık çünkü, ya da aşağı düşmek zorunda kalacak, daha hala gelmedik. Heh, geldik. Bir milyon. Vay canına. Bu odalar bu kadar küçük müydü ya? Bu ne? Buraya bakmasak da olur. Ben arabayla dolaşacağım ya da buna dolaşayım. Aa, sürpriz kutu gördüm az önce. Evet, sürpriz kutu. Bir, iki elmas. Ama az yani. Çok az hem de. Bayıldım. Tek kelimeyle bayılmadım. Gerçek bayılacağım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzelden çok güzel. Güzelden daha güzel. Robotun içine bakalım. Robotun içi hiç değişmemiş. O zaman gidelim. Değişmemiş çünkü. Yoksa bakacaktım içeri. Yine bir gürültülü inşaat gelmiş. Pizzacıyı yıkmışlar. Robotçuk. Ne diyor? Gezici büfe mi? Bir saniye. Meyve standının yanında bir gezici büfe mi var? Öyle dedi robot. Yani yanlış olamaz. Aa, pizzayı artık buradan alacağız. Tam iyi yapmışlar bu arada. Şimdi bir şeyler alma vakti. Bazı şeyleri alma vakti. Bunu keşke şu an alabilseydim. Yani gerçekten ben bunu direkt böyle alırım. Olimpos Doğu şeyleri yine Olimpos Doğu. Doğu değil o daha. Gossip Girl. Gossip Girl. Ay pateni çok güzelsin. Jenny sen de çok güzelsin. Ne oluyor size? Gösterimizi görmek ister misin? Şu anda küçük bir tek okumamıştım ama. Ben herhalde kendim geçtim. <coughs> Bu arada birazdan Fashion Star'a gireceğiz. Videoyu uzun yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Hiçbir videom uzun olmuyor neredeyse. Ay. Aa, bu unicorn parlak oluyor. Da unicorn biraz komik gözüküyor gibi. Abi piyano var. Arkadaşlar yeni aldığımız bir şeye bakalım biz. Nerede? Burada. Tek özelliği mi bu? Olsun, yine de güzel. Ben bu dansı çok istiyorum. Ay, Sky Admin altın olmuş. Aman tanrım. Arkadaşlar güncelleme ben yarın değil öbür cumartesi günü gelecek sanıyordum ama bugün gelmiş. Keşke bugün de, keşke cumartesi gelseydi. Keşke cumartesi. Keşke cumartesi. Keşke cumartesi gelseydi. Tamam, ben bir, bir şey olmadan bir Fashion Star'a biz girelim bir. Tam olarak üç kere falan gireceğim galiba. Bip bip. İnşallah değişmiştir oraya o şeyleri. Yani değişmediyse ben ben değişeceğim. Onlar değişmediyse ben değişeceğim. Yeni emoji. Ama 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 neyse, ben yine kendi ana kombinimi mi yapsam? Neyse, bir diğer gelen kıyafetlere de bakacağım. Burada benim yürüyüşüm yok. O zaman burayı geçelim. Geçtik. Pembeyi hiç sevmiyorum. En sevmediğim renk ama pembe giydim. Niye bilmiyorum. Hiçbir şey değişmemiş. Burada biz konuya uygun yapmıyoruz. Konuyu umursamıyorum. Ben şu an öylesine geziyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Geziyoruz. Bu kulaklık hiç hareket etmiyor. Hiçbir şey yaptığı da yok. O yüzden almıyorum. Bu ne?
Neyse, bunu takacağım. Ben kendimde olmayan şeyleri genelde buradan alıyorum hep. Unicorn taç takalım. Bende var bu taç ama olsun. Herkes bitirmiş ya. Üstlerden beğendiğim bir şey yok daha doğrusu. Altlara biz bir bakalım. Altlardan ne alabilirim? Ay çok az saniye kaldı. Çok az saniye kaldı. Üstümü değiştireceğim ben, bir duyun. Ne oluyorsunuz duyun. Ne oluyorsunuz bakın, ne oluyorsunuz. He. Yani pardon, ya da böyle kaysın. Eldiven takmadım. Son bir saniye kala. Arkadaşlar bunlar hiçbir sorun değil. Bunlar istediğiniz kadar puan verebilirsiniz. İster istediğiniz kadar. İstediğiniz ister bir, iki, üç, dört, beş. Ya da isterseniz sıfır. Arkadaşlar çok mutluyum. Bu arada P K X'de yağmur yağma özelliği geldi mi şu an bilmiyorum. Bir bakarız. İnşallah gelmiştir. Hadi ben kazanayım. Ben kazanayım. Ben kazanayım. Ay, kafam acıdı. Kendi kulak bir tek altıma alabiliyorum.
Bari altı alalım. Arkadaşlar bir de buradan evin içine bakalım. Burada ilk defa asansörle ev geliyor. Ben oda bir. Arkadaşlar ben, o, ben oda bir, oda iki, oda üç falan diye kullanmayacağım. Keşke asansörün içine de girebilseydik. Ben bu, bu evi komple kendime ayıracağım bu arada. En üst kata çıkacağım ben. Tamam, bu dördüncü daire benim olsun. Çünkü dördüncü dairenin hem balkonu da var. Ve dünyada herkese açılmış. Bakalım mağaranın içine neler gelmiş yine mağaranın başına. Çok güzel bir oturma alanı olmuş. Ne? Buradan kuleye gitmeyi planlıyor. Bakalım biz gidelim. Bakalım kulede ne var? Kulede öyle bir şey, bir gizem mi ondan bile emin değilim. Daha yeni güncelliyorum. Güncelleme sabah bile gelmiş olabilir. Ama nokta nokta nokta. Hadi benim acelem var. Hadi biraz hızlı ol motor. Motor mudur bu da? Galiba kulenin arkasında bir şey gösteriyordu. Yok, kulenin arkası tertemiz. Mis gibi de parlıyor bile.
Kuleye bir girelim bakalım. E, kulede her şey normal. Kaydırak çok güzel parlıyor da. Böyle metal kaydıraklardan çarpılıyor. Arkadaşlar her şeyi inceledik, baktık, yaptık, onu bunu her şeyi yaptık. Dediğim niye bunu kiralamayalım? Değil mi? Onunla bunun ne alakası var şimdi? Ben de onu bilmiyorum işte. Neyse arkadaşlar benim videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.